Merhaba, ben Mira, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balıklar, hemen bakıyorum. Aa. Evet sevgili balıklar, ne dileğiniz varsa gerçek olacak. Güzel bir başlangıç. Şimdi burada hmm, uzun zamandan beri yapmak istediğiniz bir takım şeyler beklemede kalmış. Ama önünüze güzel fırsatlar çıkmış mı? Evet çıkmış ve çıkacaktı. Şimdi burada sizin de çok güzel bir şeyiniz var. Böyle alttan, yani sıkıntıların üstünde çıkmışsınız ve yukarıda çıkmışsınız. Önünüzde de güzel zaman var ve çok enteresan yüz altmış sekiz sayısı var. Gösterebilirim bile. yüz altmış sekiz. Yani ay olarak da hesaplarsanız yani dört buçuk ay mı ediyor o zaman zarfları? otuz, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz yirmi. Evet, altı ay mı? Evet, bu zaman zarflarında güzel şeyler sizi bekliyor. Evet. Yaklaşık bir üç dört aya kadar bir güzel e, seyahat gibi bir şey olabilir. Çünkü böyle bir sahil kesimi gibi bir yerde ve çok mutlu gözüküyorsunuz. E, maddi anlamda e, beklediğiniz e, haberler şu anda hemen olmasa bile önünüz açık sizin de. Aslında biliyor musunuz, e, baktığımdan beri bu zamana kadar gelen burçlarda e, güzel şeyler hep ifade etti. En diyorlar ya mesela astrolojik haritayla biliyorsunuz bazı bilgiler var. Hep herkese kötülük, sıkıntı, problem getirecek diye insanların psikolojisini bozuyorlar ya, aslında öyle olduğunu düşünmüyorum ben. Bütün burçların daha da iyi günler geçireceğini düşünüyorum. O yüzden bence moralinizi bozmayın diyebilirim. Şimdi burada bazen psikolojik sıkıntı yapabiliyorsunuz. Derin düşünceler içerisine girebiliyorsunuz. Kendinizi yoruyorsunuz ama e, güzel e, bir şey daha var ki burada dudak figürü var. Müjdeli bir haber alacağınızı gösteriyor. Şimdi burada sağlıkla ilgili bazı ufak tefek sorunlarınız olabilir. Rutin kontrol gerekiyor. Ama e, tehlikeli bir şey yok. Korkmayın bu yönden dolayı. Ya burada şimdi mesela fil çıkmış. Fil aslında fallarda gerçekten çok güzeldir. Yani fil genelde o kadar fal bakıyorum. Çok nadir çıkar ve burada hemen hemen herhalde beş yılda ilk defa fil gördüm falda. Yani gerçekten de güzel bir şey. Burada hiç beklemediğiniz, ummadığınız bir yerden para gelebilir. Bu sizi çok mutlu edecek. Ee, bazen haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Yani bu aile olur, arkadaş olur. Bu sizi tabii ki yorabilir ve içe dönük olmanızı gerektirebilir. Ama inanın her şey yolunda gidecek diyebilirim. Şimdi tabağınıza baktığımda evet, çok güzel bir meşale çıktı. Yani oho, Bakın nasipler, kısmetler o kadar çok ki hayatınızda büyük bir değişim var. Yani hemen hemen yüzde seksen değişim diyebilirim. Ee, şans sizden yana sevgili balıklar. Şansınız bol olsun diyorum. Evet, şimdi hemen bekletmeden Aslan Burcu'na bakıyorum. Evet sevgili aslanlar. Şimdi sevgili aslanlar, açar açmaz bu yıl çok fazla yol, yani gidiyorsunuz gidiyorsunuz, belki işle, işle alakalı olabilir. Fazla yol çıkmış bir iki üç. Oho, işle alakalı büyük ihtimal. Çünkü burada da mesela e, zamanlar, e, bu ticaret yapıyor olabilirsiniz ya da yapacak olabilirsiniz. Çünkü çok fazla e, yola gidip e, yoldan gelecek olan paraları gösterdiği için mesela telefonla dahi böyle bir sipariş gibi, işte bir paslaşma gibi bir takım şeyler var. Ee, yeni işe girecek olan arkadaşlarımız çok büyük sevinç yaşayacak. Ee, iş haberi bekleyen arkadaşlarımız da güzel haberler alacak diyebilirim. Burada da yine Elif adı çıkmış. Elif adındaki bayan arkadaşlarımız çok sevinecekler. Gülay ismi çıkmış. Ee, burada da güzel kalplerle dolu alt kısım komple. Aydınlık, yeni aşk. Ee, evlenmek isteyen arkadaşlarımız üç beş aya kadar evlenebilirler. Burada yeni tanışacaklar olan kişilerin evlilikle sonuçlanacak ilişkileri güzel olacak. E dediğim gibi çok böyle parça parça paraları ifade ettiği için şans açık. Bence bir şans oyunu mu oynasanız? Bir de bayrak var. Bayrak hükümeti gösterir biliyorsunuz. Devleti gösterir. Ee, bu devlet sektöründe çalışanların belki tayinle ilgili bir beklentileri olabilir. Ee, ya da işte dediğim gibi bazen soruyor arkadaşlar K P S S gibi e, beklemede kalanlar, işte burada öğretmenlikle ilgili olan bir takım arkadaşlarımızın e, sözleşmeli oluyor ya, onlara iyi güzel haberler gelecek diyebilirim. Yine alt kısımda hamile olan arkadaşlarımız da ikiz bebek gözüktü burada. Evet. Şimdi bu yine aşağıda size ne kadar çok sayı çıktı ya. Burada bak elli beş sayısı var. Ondan sonra doksan iki çıktı, seksen beş çıktı. Yani bu zaman zarfları büyük şansları ve üçgen açıları gösterdiği için iyi haberler gelebilir. Evet, sevgili aslanlar, geçmişte bazı kişilere biraz haksızlık mı yaptınız? İstemsiz de olsa onun vicdanını ve merhametle yani üzüntü yaşadığınızı görüyorum. Yani belki bir öfke kontrolsüzlüğü ya da düşünemeden bir hareketin sonucunda üzdüğünüz bazı insanlar olabilir. Ama dargın olduğunuz ya da gönül kırgınlığı olduğunuz kişilerle uzlaşabilirsiniz.
Burada haneyi ifade ediyor. Evet, burada da aynı şekilde yani ailesel bazı gönül kırgınlıkları istemsiz olarak ama ortayı bulacaksınız diyebilirim. Ee, şimdi burada tekrardan yeni bir iş kurumu var. Yani biraz evvel hani ticaret yapmak isteyen arkadaşlarımız dedim ya. Yine burada mesela bir dükkan da var. Yani mesela bir yer açılımı olabilir. Evet. Yine sizde de kaplumbağalar var. Belki başka bir ile de yerleşebilirsiniz iş nedeniyle. Evet. Dargın olup ayrılan e, hemen hemen yüzde kırk arkadaşımız bence eski sevgiliden ümidi kessinler. Çok fazlası değil, yüzde onu barışabilir ama diğerlerinin barışması yok. Çünkü yeni başlangıçları gösterdiği için. Hayvan figürlerinden e, özellikle Uğur Böceği var. E, bu Uğur Böceği bir şans yakalama, fırsat yakalama diyebilirim. Evet sevgili aslanlar, sizin için de güzel olacak. Evet sevgili boğalar, şimdi sıra sizde. Sevgili boğalar, zaten sizin yönlendirici gezegeniniz Venüs. Güzel olan, lüks olan şeyleri sevme, herkesten farklı olma, güç olma. Ee, burada size de bakın on dört gün çıkmış. on dört gün sonra sevgilinizle duygusal bir yükseliş içerisine gireceksiniz sevgili boğalar. Şimdi burada e, biraz zor ama sonuç itibariyle iyi olan bir iş sizi bekliyor. Gerçekten zor ama. E, çok yorulma ifade ediyor. Bazen tükenmişlik söz ediyor. Yani bu tükenmişliğin sonunda da e, bazen böyle ay bıktım istemiyorum artık falan diyecek boyuta geldiğinizde de bir şeylerin sahibi olmuş oluyorsunuz. E, burada tekrardan e, dargın olduğunuz kişilerle barışmanız var. E, ayrıca hmm, bazen herkesi böyle bırakıp terk edip bir yerlere gitme isteğiniz olabilir. Bunların hepsini aşacaksınız. Aslında yaşamış olduğunuz zorlu dönemden kaynaklanan bir durum ve uzun zamandan beri zorlu bir dönem yaşıyormuşsunuz. Sevgili boğalar, aslında birden fazla isteğiniz var. Hani bazen dilek dileriz ya, sizin fazla dilekleriniz var ama bu dileklerinizin hepsi olacak diyemem. Birkaç tanesinde evet şans var. Ee, burada alternatifleriniz çok iyi. Bir de sevdiğiniz erkeğin isminde V harfi ve Y harfi olan kişilere de haber gelecek. Evet arkadaşlar, bir de tabağınızla devam edeyim. Tabak aydınlık, güzel. Evet, bakın aşk kapınızda. Şurada hemen çıktı aşk kapınızda.
Sevinç yaşayacaksınız. Sevinç gözyaşlarınız var. Ee, yukarıda da yeni adımlar ve çember var. Çemberde evliliği simgeler. Bir de üç gün sonraya bakın diyebilirim. Çok sevineceksiniz. Enerjiniz güzel. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça